Doktorumla sohbete hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün çok heyecanlıyız, çok şanslıyız. Türkiye'nin, İstanbul'un en ünlü plastik cerrahlarından <laughs> Altuğhan Cahit Vural bizlerle plastik cerrahinin sırlarını konuşacağız.
Ya. <laughs> Ya değil. Evet. Hı hı. Hı hı.
Aklımıza gelen bir sürü soru var. Hepsini sormaya çalışacağız. Hoş geldiniz Cahit Hocam. Öncelikle bir tanıyalım.
<chuckles> Ya.
Sizi tanımayan yoktur ama.
Yo estağfurullah.
<laughs>
Cahit Hocam deyince de bizim Ahmet'le tabii çok eski bir hukukumuz var. Böyle hani insan 4-5 kişiyi sayar böyle yakın çevresinden. Ahmet benim için öyledir. Biz 2006 yılında, onları söyleyelim yani.
Ya tabii anlatabilirsin de çok da uzatmayalım.
Evet, anlatalım hem de. <laughs> 2006 yılında aynı üniversite hastanesinde ihtisas yaptık.
<laughs>
Kapı komşusuyduk yani. Ondan öylece. İlk nasıl tanıştığımızı biliyorsun.
Yani <laughs> bence oraya girmeyelim.
Onu da anlatalım ya, anlatmayalım.
Plastik cerrahi merak ediyor herkes.
<laughs> Plastik cerrahi.
<laughs> Onları daha sonra anlatırız.
İyi, tamam peki. Hadi.
<laughs> Biz sizi tanıyalım.
Ben 2012 yılında uzman oldum. Plastik cerrahi uzmanı oldum. Sonra Van'da mecbur hizmet yaptım. Mecbur hizmetten sonra bizim İstanbul Plastik Cerrahi Akademi'de estetikle ilgili bir fellowship programı var. Orada çalıştım. Sonra bir özel hastanede gene plastik cerrahi bölümündeydim. Sonra 2014 yılında da muayenehane açtım. Hala hazırda muayenehaneciliğe devam ediyorum.
Rejuvent Klinik.
Rejuvent Klinik artık değişti.
Değişti.
Değişti. Artık kendi markamızla yürüyoruz.
Ha ne güzel.
Doktor V diye. Ondan sonra öyle bir tasarım yaptırdık.
Aa. <laughs> Elinize sağlık.
<laughs> Yaptırdık. Ondan sonra kendi kliniğimizde, Nişantaşı'nda çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Siz Van'dayken ben Şırnak'taydım.
Evet.
<laughs> Hayatımız da böyledir.
Biz çok güzel kurallar çektik tabii. Aramız, benim seninle dalga geçtiğimi de hatırlarsın. <laughs>
<laughs> Önce ben gitmiştim değil mi Şırnak'a?
Evet, tabii. Ahmetciğim dedim, devlet dedim seni Şırnak'a gönderdi, hayırlı olsun dedim. Tak biz Van'a gittik.
<laughs> Yolumuz açık olsun.
<laughs> Evet, hayırlı olsun.
Peki bugün neler konuşacağız?
Memleketim.
Bugün şöyle, tabii bizim ekibin de bir sürü sorusu var.
Hı hı.
Plastik cerrahi çok farklılaştı artık günümüzde.
Hı hı.
Çok farklı işlemler yapılıyor. Çok farklı hasta grupları size geliyor. Bunu biliyoruz. Benim merak ettiğim birkaç soru var. Öncelikle onları sormak istiyorum.
Tamam.
Öncelikle en sık yaptığınız ameliyat nedir? En zoru nedir? Neler başınıza geliyor? Hangi hasta gruplarıyla içli dışlısınız? Güzellik aşısıydı değil mi? Güzellik aşısı mı vardı bir de?
<chuckles> Gençlik açısı şeyler var.
<laughs> Gençlik aşısı, gençlik aşısı.
Gençlik
Gençlik aşısı nedir mesela çok merak ediyorum ben.
Evet.
Benim eşimden dolayı tabii.
<laughs>
<laughs> Kendimden dolayı değil. <laughs> En sık hangi ameliyatlar yapılıyor? Erkekler meraklı mı mesela?
Şimdi çok teknoloji odaklıyız. Aslında üroloji de muhakkak öyle ama plastik cerrahi de çok teknoloji odaklı. Son dönemde yüz gençleştirme ameliyatları, yani yüzde yaptığımız cerrahi işlerde bence bir artış var. Endoskopi çok hayatımızın içine girdi.
Aa.
Yani Belki bizi dinleyenler bilecektir. Hani diğer branşlarda laparoskopi dediğimiz aslında bizde endoskopi, kapalı ameliyatlar, yani kamera yöntemiyle yüzü şekillendirme işleri yapıyoruz.
Kapalı ameliyatlar yani.
İşte göz çevresini düzenliyoruz, işte yüz germeyi endoskopi altında yapıyoruz.
Badem göz mü? En çok badem göz.
Badem göz, badem göz, işte o çok revaçta badem göz yapıyoruz. Yani kameranın bence plastik cerrahinin içine girmesiyle o eski hani kesilerimiz küçüldü.
Aa.
Çok daha küçük kesilerle, hızlı iyileşmelerle aslında hastaları hayatlarına döndürüyoruz.
Hastalar da daha çok bunu tercih ediyorlardı doğal olarak.
Biraz bence endoskopinin girmesi biraz yaşı düşürdü.
Hmm.
Yani aslında eskiden evet yani bundan biraz ben de şikayetçiyim.
Sosyal medya ve
40'lı yaşlarından 50 yaşlarından sonra hani bizde bir genel algı neydi? Yüz germe ameliyatı olacaksın. Ya işte hani belli bir yaşa gelmen lazımdı, değil mi? Yani yüz germelik miyim hocam ben?
evet, doğru.
Hani birisine yüz germe önerirken bile böyle imtina ediyorduk, tereddüt ediyorduk.
Yaşlı mıyım ben değil mi?
Hani sanki yaşlısın demek gibi. Şimdi endoskopi işin içine girince böyle 30'lu yaşlarında bile, hatta böyle 20'nin sonlarına doğru bile endoskopla hani yüzde bir şeyler yapabilmeye başladık.
Hmm.
O da aslında yaptığımız gene bir germe ameliyatı. Yani göz çevresini geriyoruz, işte kaşları yukarı çekiyoruz, orta yüze müdahale ediyoruz. Aslında bir yüz germede yaptığımız birçok işi yapıyoruz ama kamerayla yapıyoruz. Biraz yaş skalasını düşürdü ve talebin de bence çok yoğun bir
Komplikasyonu da az oluyordur. Yani sorunlar da daha az yaşanıyordur muhtemelen.
komplikasyon da daha hem daha, çünkü kamerayla aslında orada yüzde hayati sinirler geçiyor.
Hı hı.
O hayati sinirleri görüyorsun ve onlara zarar vermeden müdahale edebiliyorsun. O cerrahların elini çok güçlendirdi. Bu noktada tabii sen de ameliyat sonrası hızlı bir iyileşme görüyorsun hasta olarak. Yaptığın işin bizim bence plastik cerrahinin en güzel tarafı o. Yaptığın iş ortada.
Hmm. Hemen sonuç alınabiliyor.
Yani görüyor, herkes görüyor. Hastalar da fikir sahibi. İşte yani hekimler yönlendiriyor. Günün sonunda bakarsan plastik cerrahi sizi daha iyi hissetmenize aslında yardımcı oluyor diyebiliriz.
Vesile oluyor. Peki her hastaya önerilebiliyor mu endoskopik işlemler yoksa hani özel seçilen hasta mı oluyor? Yani size mi bağlı, hastaya mı bağlı aslında merak ettiğim şey.
Hı hı. Aslında şöyle, yüzün bence herkesin yüz yaşı farklı.
Hmm.
Yani 30'lu yaşlarında birisi geliyor mesela. Hocam benim yüzüme bir şeyler yapalım mı diyor. Bir bakıyorum mesela 10 20'lerde gösteriyor.
Geliş şekilleri de enteresan. <laughs> Yüzüme bir şey yapalım mı değil mi?
Evet. Yüzüme bir şey yapalım mı? Mesela tedbir alalım mı?
<laughs>
Veya bir cerrahi bir şey yapalım mı? İşte ben hani yaşlanmak istemiyorum diye geliyor.
Hmm. Anladım.
Bakıyorum yüz çok genç. Yani hasta 30 yaşlarında ama yüzü 20 yaşlarında gibi.
Aa,
Tam tersi de oluyor. Hasta mesela 30 yaşında geliyor ama yüz sanki 45-50 gibi yıpranmış. İşte ne bileyim çok güneşe maruz kalmış, sağlıklı bir hayat geçirmemiş. Ben hep cildi, yani yüzü de diğer bölgede de anlatırken şey diyorum. Aslında en büyük organımız ciltti bizim.
doğru.
Sen kötü bir hayat yaşarsan, şimdi senin kanalın rutinine de bakarsan aslında sağlık adına bir şeyler yapıyoruz ya. Biz de aslında öyleyiz. Ben plastik cerrahi anlatırken şey diyorum. Sen cildini korumak istiyorsan karaciğerini de koruyacaksın.
Doğru.
Uykunu iyi uyuyacaksın. Ne bileyim beslenmene dikkat edeceksin.
Biz de hekimler olarak bunları çok iyi yaparız.
Evet. Hatta biz zaten <laughs> sporu hayatın içine sokacaksın.
<laughs>
Aslında genç kalmanın yolu sağlıklı yaşamdan geçiyor.
Sağlıklı yaşam.
Evet.
Yani vücudun istediğini yapalım, genç kalalım, çok da müdahaleye ihtiyaç olmasın gibi bir şey söylüyorsunuz.
Yani bana sorarsan öyle de olmalı.
Şimdi biz asistanken daha çok böyle işte abdominoplastiler, daha büyük ameliyatlar daha revaçtaydı ama anladığım kadarıyla artık insanlar herhalde sosyal medyanın etkisiyle yüzleriyle çok oynamayı ya da yüzlerini değiştirmeyi tercih ediyorlar.
Orada bir skalamız var. Mesela 20 ile 30 arasındaki hastalara genelde yüzle ilgili işler yapılıyor.
Yüzleri.
İşte burun estetiği yapılıyor, ne bileyim badem göz yapılıyor, işte orta yüzüne müdahale ediliyor gibi. 30'lu yaşlardan sonra biraz değişiyor skala. 30'lu yaşlardan sonra gene yüzle ilgili işler var ama diğerlerinde artış oluyor.
Bir göbek <laughs> iyi bakmadığı için.
Diğerlerinde artış oluyor. Çünkü işte iyi bakmıyoruz. İşte sarkmalarımız oluyor. İşte yağlanmalarımız oluyor. Artık vücut şekillendirme işi de devreye girmiş oluyor.
Erkekler de artık çok meraklı anladığım kadarıyla, değil mi? Yani sizin hastalarınızın tabii ki daha çoğu kadınlardır büyük ihtimalle ama erkeklerde de özellikle burun ameliyatları çok, benim burnumun da ihtiyacı var mı hocam?
<laughs> Yok ya. Yok ya. Hayır.
<laughs>
Kadınlar erkeklere de bulaştırıyor. Yani karı koca geliyor mesela. Önce eşini ameliyat ediyoruz. Sonra bir bakıyorum koca da sisteme girmiş.
Ha.
Kıskançlık da oluyor. <laughs> Ondan sonra ulan biz hanım çok gençleşti hocam, göze batıyoruz falan diyor.
<laughs>
Erkekler de geliyor.
Benim ama bildiğim kadarıyla siz hani her gelen hastaya her istediğini yapmıyorsunuz bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
Yani uygun hastaya uygun tedavi öneriyorsunuz.
Hı hı.
Yani bu çok da özellikle plastik cerrahide çok da karşılaştığımız bir şey değil. Çünkü bir ihtiyacı varsa, hakikaten bir gereklilik varsa öneriyorsunuz diye biliyorum.
Kesinlikle öyle. Bir de bana sorarsan bunlar çok majör değişiklikler.
Evet.
Mesela yüzde bir müdahale yapıyorsunuz. Aslına bakarsan eski sen gidiyor, başka bir sen geliyor.
Başka bir
Öyle olunca acaba sen bu değişime hazır mısın? Bizim muayenelerde en çok yakalamak istediğimiz şey hastanın bu değişime hazır olup olmadığı.
Hazır mısın?
Eğer hasta o değişime hazır değilse ameliyattan sonra da çok mutsuz oluyor. Veya beklentisi ameliyatla karşılanmayacak bir beklenti ise çok mutsuz oluyor.
Evet.
Bizim iş birazcık yani Ahmet Hocam sen şimdi üroloji hekimisin, insanlara sağlık vaat ediyorsun ve sağlıkla ilgili müdahaleler yapıyorsun. Bu noktada da hani senin o yolunda sana aslında çok hastalar belki şey diyemiyorlar. Hani Ahmet Hocam ya Ahmet Hocam yani sağlığına kavuşturdun diyor.
Memnun olmadım <laughs> diyemiyorlar.
Ama şimdi bizdeki iş biraz görsel bir iş olduğu için hastanın beklentisi, sonrasında istedikleri ve bu ameliyata uygun mu ve ona hangi ameliyat uygun, onların hepsine doğru karar vermek lazım.
Doğru. Doğru. Ben şeyi hatırlıyorum, biz asistandık o zamanlar.
Sen diyeyim artık.
<laughs> Sen de ya.
Senin söylediğin şeyden yola çıkarak hasta işte doğal bir burun istiyorum diyordu ama hep şunu söylüyordun. Evet, doğal istediğini söylüyor ama aslında küçük, hani kibar burnu istiyor ve doğal burnu yaptığında memnun olmadığını söylüyordu.
Hı. Hı.
Bir de genelde psikiyatrik bir bakım öncesinde de sonrasında ihtiyaç oluyordu diye hatırlıyorum. Tabii 20 yıl öncesi artık. Hala öyle mi?
Bizim kitaplarımız psikiyatrik cerrahi der bize.
Psikiyatrik cerrahi.
Psikiyatrik cerrahi der ama o kadar hayatın olağan akışına girdi ki.
Enteresan.
Yani şimdi hastalara psikiyatrik şu an diyemeyiz.
Diyemiyorsun.
Bizim zamanımızda, yani bizim asistanlık döneminde de hani plastik cerrahi gene rağbet görüyordu ama şimdi belki 4-5 misli rağbet görüyor. Bu kadar insana <laughs> psikiyatriksin de diyemeyiz.
<laughs> Diyemiyorsun.
Yani artık demek ki hepimiz, evet artık yani çok oldular.
Yaşatmazlar. <laughs>
O yüzden artık hepimiz aynı kafalardayız.
Takıntılılıktan kaynaklı birazcık da herhalde, değil mi?
Bence yaşam uzadı, hayat uzadı ve insanlar yaşlanmak istemiyorlar.
Yaşam uzadı.
Aynaya bakınca o genç görünüm. Bir de bana sorarsan görüntümüz çok kartvizitimiz oldu.
Değil mi? Doğru.
Yani şimdi eskiden baktığın zaman bu kadar göz önünde değildik.
Güzel bir tabir.
Şimdi seni mesela hekimsin, bir yerde karşılaşıyorsun birisiyle. Yani çoğumuzun yanında kartviziti bile olmuyor. Instagram vereyim diyorsun. Telefon numaranı veriyorsun.
Doğru.
Instagram. Instagram ne? Fotoğraf. Senin fotoğraflarını veriyorsun aslında.
Fotoğraf oluyor. Filtreli fotoğraf.
<laughs> Herkes filtreli.
<laughs> Bir de şeyi ben çok merak ediyorum. Ebru'nun sorularından önce ben sorayım da.
Evet.
Bu çok fazla dolgu kullanılıyor yüzde. Bu dolguların belli bir süre sonra eriyorlar bildiğim kadarıyla. Yan etkileri oluyor mu çok? Çünkü bir sürü haberlerde de çıkıyor. Tabii yani işin ehli olmayan insanlar tarafından yapılıyor ama nekrozlar oluyor, yani doku ölmeleri oluyor.
Hı hı.
Bunların önüne nasıl geçiliyor? Hakikaten siz noktaları daha iyi bildiğiniz için doğru bir şeyde yaptığınızdan dolayı herhalde size çok böyle şeyler olmuyor.
Bana sorarsan pürüzsüz bir yüz yeni doğmuş bir bebek de olabiliyor. Yani sen 20'li yaşlarından
Hı hı. Ne güzel bir tabir.
sonra belli pürüzlerin, belli çizgilerin olacak. Biz çizgilerle plastik cerrahide savaş halinde değiliz. Ben hastalara hep öyle anlatıyorum. Eğer sen o çizgilerle savaşırsan, dere yatağına ev yapmak gibi aslına bakarsan, sen onlarla savaşırsan, oraya çok dolgu yaparsan, onun o pürüzsüz hale getirmeye çalışırsan cildi expand, yani cildi esnetiyorsun.
<laughs> Güzel. He. Genişletiyorsun.
Cildi genişletiyorsun ve bunu bir havuz gibi düşün, bir hazne gibi. Aslında o hazneyi genişletiyorsun. O genişlettiğin hazne de daha sonra dolgu gereksinimini arttırarak devam ediyor. Yani sen 20'li yaşlarında başladın bu işlere, 2 kutu dolgu yaptırdın. O artık 25 yaşında 2 kutu olmayacak.
Anladım.
O daha fazla olacak. Ama yüzde, hep hastalara anlatırken de böyle anlatıyorum. Yüzde yaşlanma izleri iki şekilde oluyor. Bir tanesi yüzün zayıflaması. Biz aynı kiloda olsak da Kilo alan hastaları ayrı bir yere koyuyorum. Onların gene hani kayıpları olmayabilir. Biz aynı kilodayız ama yüzümüzde mutlaka bir hacim, dolgunluk kaybı oluyor ve yüz aşağı sarkıyor. Yani evet, hem içi boşalıyor hem aşağı sarkıyor.
Yer çekimi. <laughs>
Şimdi o içi boşalan noktalarda biz müdahale ederek oraya dolgun, yani eski dolgunluğunu sağlamaya yönelik dolgu işlemlerini tavsiye ediyoruz. Diyoruz ki bak senin orta yüzün daha dinamikti.
Gerektiği kadar yapmak gerekiyor.
Gerektiği kadar evet sana gel bunu şöyle yapalım ve hep aşama aşama. Çünkü yaptığımız hyaluronik asitlerin 2 hafta içinde su tutma özellikleri var. Çapraz bağlarından dolayı daha hacimli gösteriyor yüzünü. Dolayısıyla geldi hasta, ben duyuyorum yani hocam 7 kutu dolgu yaptırdım diyor mesela. Bir seferde mi yaptırdınız diyorum. Ben hani dehşete düşüyorum. Mesela ben kendi yüzümde de bende de dolgu var, ufak tefek işlemler var ama mesela evet ama ben iyi bir plastik <laughs> söylerim ki olur.
Hiç belli olmuyor sizde. İyi bir plastik cerrah buldunuz galiba. <laughs>
Ben kendim mesela 7 işin içinde olduğum için belki dehşete düşerim. Yani birisi beni bir koltuğa oturtup bir hekim 7 kutu dolgu yapsa ben biliyorum ki ifadem değişecek.
Hmm.
Kendime iyi bir iş yapmış olmayacağım. Belki daha pürüzsüz bir yüzüm olacak ama yüzüme kötülük etmiş olacağım.
Kötülük yapmış.
Evet.
Ama galiba yani insanlar da işin o tarafına çok bakmıyorlar. En çok işte konuşulan, bazı komedi programlarında olan o tek tip kadın yüzü, her tarafta olan yüz, işte koca dudaklar, işte belli elmacık kemikleri, bu şekil hoşlarına mı gidiyor artık? Herkes genelde onun gibi olmaya çalışıyorlar. Yani eskiden küçük burun evet öyleydi ama şimdi daha tek tip, işte dediğim gibi elmacık kemikleri şişkin, dudaklar kocaman, çene ince.
Hı hı. Şimdi aynen 30'lu yaşlarında abi, 30'lu yaşlarında elmacık dolgusu, çene dolgusu, işte dudak dolgusu belli, evet, belli bir miktar yaptırdığın zaman yüz de aslında daha genç olduğu için sana görsel olarak bir güzellik katabilir.
Evet. Paket halinde <laughs> yapılıyor.
Ama biz aynı 30'lu yaşlarımızda o hacimlerle başladığımız için, demin anlattığım gibi esnetmeye başladığımız için o hasta biliyoruz ki 45-50 yaşlarında yastık yüz sendromu olacak.
Hı hı hı.
Bizde yastık yüz demek pide yüz, yüz yuvarlak.
Hı. <laughs> Güzelmiş.
Pide gibi. Yüz yuvarlak.
Bafra pidesi.
Bafra <laughs> pidesi uzun oluyor.
<laughs>
<laughs> Yüz yuvarlak olacak. Şimdi gözümüzün önünde bir sürü sanatçı var. Bakıyorum hakikaten daha mesela gençler 28 yaşında, 29 yaşında ama elmacıklar gerçekten belirgin. Çene hattı belirgin. Şimdi iyi duruyor.
Hmm.
Şimdi kötü değil. Ama o artık o girdaba girdi. Yavaş yavaş onlar erimeye başladıkça yerine koyması lazım. Ve yaşla birlikte de aslında onlar hem hacim kaybı hem tekrarlayan bu yaşlanma süreçlerine maruz kalacak. O hastaların birçoğu bize 40'lı yaşlarında yüz germe ameliyatlarına geliyor.
Yani daha güzel olacağım derken aslında birazcık kendilerine kötülük yapmış oluyorlar.
Evet.
Acaba bu bilgi veriliyor mu bazıları? Ben de onu merak ediyorum. Sizin verdiğinizi biliyorum ama muhtemelen
Ben hastalara bir kere yani dolgu, şimdi bizi dinleyenler varsa dolgu işlerinde çok korkarak evet, <laughs> dolgu işlerinde çok Korkarak.
dinleyenler varsa ne demek? Herkes dinliyor. <laughs>
Yani bu işlemlere niyeti olup bizi izleyenlerden <laughs> dolguya çok korkarak ve yavaş yavaş. Yani sizin yüzünüzde bir hacim kaybı varsa hekim mutlaka ona teşhis koyar ve bunu parça parça.
Evet.
Benim güncel pratiğim öyle.
Siz öyle yapıyorsunuz ama hasta bir gireyim çıkınca bambaşka biri olayım diye istiyor olabilir. O zaman önden bunu güzel güzel anlatmanız gerekiyor değil mi?
Anlatmak lazım. Burada biraz bebek adımlarıyla gitmek lazım. Yani küçük adımlarla gitmek lazım. Dolgu konusunda özellikle. Ama onun dışında bence bizim kozmetik, yani medikal estetik alanımızda artık dolguyu yavaş yavaş diskalifiye etmeye başladı.
Değil mi?
Artık şimdi o hani demin diyordun ya gençlik aşısı falan.
Evet, evet.
Senin kolajeni kendi bağ dokunu arttıracağın işte peptitlerden çok iyi kokteyller var. Yani hyaluronik asit çok az olup içinde çapraz bağsız olup ciltteki kolajeni bağ dokusunu destekleyecek stimülatörler var. Yani onları tetikleyecek uyarıcılar var.
Uyarıcılar yani.
Onları artık sıklıkla yapıyoruz. Yani hücresel tedavi diyoruz.
Anladım.
Mesela kök hücre tedavileri bunların başında geliyor.
PRP'ler.
PRP'ler bunların başında geliyor. En çok sevdiğimiz iş, yani son dönem bence en revaçta işi kök hücreler mesela.
Kök hücre.
Hastaların birçoğuna ben anlatırken de böyle çok basitçe anlatıyorum. Tarlayı gübrelemek gibi. Önce bir gübrelememiz lazım.
Bizim ürolojide de gelişiyor bu kök hücre tedavisi. Son zamanlarda penisi tabii biz yapıyoruz, yüze değil ama hakikaten farkındalık yaratıyor ve farklılık da yaratıyor. Ben teşekkür ederim Cahit Hocam. Arkadaşların sorusu varsa zamanımız bitti herhalde. <laughs> Devam. Varsa alalım sorularınızı.
Konuşmak istiyorsan konuşuruz ya.
<laughs> Ya ben şey de merak ediyorum.
<chuckles>
Bu kendimden değil tabii ki de.
Ha, sen bir arkadaş için soruyorsun.
<laughs> O bizim hastalarda daha çok oluyor.
<laughs>
Bir arkadaş için. Bu ne, örümcek askısı mı vardı? Örümcek askısı var bir de.
Şimdi onlar da değişti.
Onlar da değişti artık.
Bizim işte öyle. Yani her yıl geldiği zaman bir şeyler değişmiş olabiliyor.
Çok hızlı değişiyor hakikaten yani.
Çok hızlı değişiyor. Şimdi eriyebilen PLA iplikler kullanıyoruz.
Aa.
Onlar da aslında kolajen sarmalları.
Bunlar bir de anestezi ihtiyacı yok değil mi?
Anestezi ihtiyacın yok. Kolajen sarmalları kullanıyoruz. Yüzde lifting yaparken, yani yüzü yukarı kaldırırken hacim senin kendi bağ dokunda artış da sağlıyor.
Kaldırırken.
Bunlar revaçta işler. Sevdiğimiz işler. Aslında sonuçlarımız da daha makul ve tatminkar ve eşyanın tabiatına uygun bir iş yapmış oluyorsun.
Sonuçları daha olumlu oluyor değil mi?
Aslında yüz aşağı doğru gelmiş, sen aşağı gelen bir şeyi yukarı kaldırıyorsun. Bizim dolgu, hep bugün dolgulara taş attık ya.
Evet.
Dolgudaki en büyük handikap ne? Aşağı gelmiş bir yüzü, evet, aslında makyaj diyorsun.
Sadece dolduruyorsun orayı. Daha da aşağı gidiyorsun.
Yaptığın iş o.
Evet.
Yani yukarı kaldıramıyorsun. Yukarı kaldırman için miktar olarak işte likit facelift deniyor ona da, likit yüz germe. Miktar olarak çok yapman gerekiyor.
Çok yapman gerekiyor.
Belli kemik üstü noktalara çok yapman gerekiyor.
O da ağırlık yaparak daha da aşağı gelmesine neden olur muhtemelen.
Yani tabii dolguyu kullanmamız lazım ama yeterli miktarda işimize yarayacak kadar, kaybımız kadar kullanıp onun dışında bence hücresel tedaviler, Cilt altını gençleştirecek, bağ dokusunu destekleyecek tedaviler.
Acısı çok oluyor mu bunların? Hani anestezi almıyor, lokal anestezi mi yapılıyor?
Bunlar dolgular ve diğer mezoterapi işlemlerinin hiçbiri sadece kremle.
O diğer kök hücredir.
O kök hücrede hiç krem bile sürmüyoruz.
Kadınlar çünkü çok hassaslardır yani.
Evet.
Biz erkekler <laughs> dayanırız da. <laughs> Lokal anesteziyle yapılıyor.
Askılama yöntemleri lokal anesteziyle. Lokal anestezi.
Yani klinik ortamda, klinik şartlarda ameliyathaneye girmeden yapılabiliyor.
Klinik ortamda yapılabilir. Evet, yapılabilir. Yapılabilir.
Teşekkür ederim. Var mı arkadaşlar sorunuz bulmuşken? Bak bir daha bulamazsınız, Türkiye'nin en ünlü plastik cerrahı gelmiş.
Tabii. Ya yok değilim ya, yok ya.
<laughs>
<laughs> Ya değil.
Bu dolgu, botoks gibi işlemler kimlere yapılamaz? Yani yapılmayacak bir hasta grubu var mı?
Var tabii.
Sen değilsin, sana yapılır Ebru.
Mesela emzirenlere yapamıyoruz.
<laughs>
Gebelik halinde yapamıyoruz. Onun dışında dolgulara daha önce yaptırmış alerjik reaksiyon geçirmiş olanlara yapamıyoruz. Bazı bağ doku hastalıklarında istediğimiz etkiyi alamıyoruz. Yani orada hacim kazandıramıyoruz. Mesela tiroidi olan hastalarda, mesela hipertiroidi olan hastalarda etkinlik süremiz daha kısa. Sporcularda etkinlik süremiz daha kısa. Normal.
Yani daha erken zamanda geri dönüyor işlem.
Evet, mesela diyelim botoks 6 ayda dönecekse bir sporcu da 3,5-4 ayda dönüyor. Çünkü metabolizma hızlı.
Metabolizması.
Dolguda işte 9 ay, 10 ay gibi bir kalıcılık vaat ederken işte hipertiroidde sporcularda daha kısa oluyor. Böyle engellerimiz var.
Tiroid hastalarında bağışıklığı zayıflatıcı bir etkisi var mı?
Metabolizma ile alakalı da.
Yo, tiroid, ay, tabii, aynen.
Pardon. <laughs> Pardon.
Tiroidde metabolizma hızlı olduğu için hipertiroidde etkinliğimiz kısalıyor ama onların bağışıklık sistemine bir zararımız yok.
Hocam peki iyi bir estetisyen hekim seçerken nelere dikkat etmemiz lazım?
Cahit hocama geleceksiniz. Bu sorun mu şimdi?
<laughs> Ya yok ya.
<laughs> En iyisi burada.
<laughs> Ya Türkiye'de çok kıymetli.
<laughs>
Yani benden onlarca, yüzlerce var belki hekimler var. Ben hani güncel pratiğimde biraz eski kafalıyım.
İyidir ya.
Ben eski kafalılık hani ne bileyim hani bildiğin yerde yemek yersin, işte birinin tavsiyesiyle gidersin filan.
Cerrahide.
Ben hala o kafadayım. Bir iş yapacağım zaman birinin tavsiyesine dikkat ediyorum. Bildiğim bir yere gitmeye çalışıyorum. Bence hastalarımız da öyle yapabilirler.
Sen de öyle yapacaksın. Bana soracağım. Ben Cahit hocama diyeceğim. <laughs> Konu kapanacak.
<laughs>
Çok teşekkür ederim hocam.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Bunca yoğunluğunuzdan.
Evet, estağfurullah.
Hocam diyorum hala.
Ya hala hocam demiyor mu?
<laughs> Dışarıda farklı konuşacağım.
Ya şimdi burada ensemize şaplatacak çıkınca <laughs> burada hocam hocam da.
Bunca yoğunluğunuz arasında zaman ayırdığınız için arkadaşlar çok teşekkürler izlediğiniz için.
<laughs> Evet, estağfurullah, estağfurullah. Estağfurullah. Sağ ol.
Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayın. TikTok'ta, Instagram'da ve YouTube'da varız.
TikTok'a girmeye de bayıldım. <laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Üçünde de varız. Cahit Hocam bizim konuğumuzdu bugün.
Ben de teşekkür ederim misafirperverliğiniz için.
Bir sonraki bölümde Doktorumla Sohbet'te görüşmek üzere.
Sağ olun.
Tekrar ayağınıza sağlık.